Öncelikle hepinize merhaba. Bugün sezon bir Bİldiğimiz Survival kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda tekrardan tabii ki de Onur var. Hoş geldin lan.
Uuu. Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu sefer tartıştık birazcık e, videodan önce. Onur nedir dedi. Ben de <laughs> şey dedim, evin inşaatı dedi. Bugün de ne yapacağımızı karar veremiyoruz bir türlü. Ben evin inşaatı diyorum, Onur bilmem nedir falan diyor. <laughs> Bu sefer de arkadaşlar biz de şöyle bir karar aldık. Ee, bu bölümde Nether'a gideceğimize karar verdik. Onun dedi Nether'daki kaleyi bulacağız. Bir, bir kesmemiz gerekiyor çünkü. Ee, iksir için gece şu iksiri yapacağız. Çünkü bildiğiniz üzere bir yerde çok karanlık olacağı zaman şey yani ne yapıyorsun oraya, niye kırıyorsun lan? Ya da bilmiyorum yani, belki de gerçekten Nether'a gitmeyebiliriz belki. Onu niye, sen ne yapıyorsun oğlum oraya? Manyak mısın?
Dur dur.
Ne yapmaya çalışıyorsun onu bana söyler misin bir?
Dur bir şey yapmayacağım.
Abla kapat oraya yeri. Sana.
Ben ananı.
<laughs> Ulan ya <laughs> oraya da şey koyamıyor ya. Oğlum bir tane odun, odun mu eksik? Al bunu da ben koyayım. <laughs> Neyse arkadaşlar açık fazla mesela bu tarlayı biz bölüm bölüm dörtte yaptık bu tarlayı.
Gideyim biraz beyaz.
Bence de beğenirsiniz, bir, bir de abone olursunuz daha iyi olur. Onun için artık de gidelim mi artık? Çok fazla benim bence nedir artık gidiş yapalım. Yani hazır nedir giriş yapıyoruz.
Al kanka. Gider. Al al. Ya yapmak istersen ben ip var bir sürü.
Ya sıkıntı yok, bende yay var ya. Hatta iki tane yay var. Birleştireyim canı fuarda daha iyidir yani. Tamam gel gidelim.
Ben, bende de var bak.
Evet arkadaşlar ben şu an gidiyorum. Başım dönüyor. Evet dönüyor ve geldim Nether'a.
Ben
Evet, e, evet Nether'a biliyorsunuz ben şuradan gitmiştim Onurcuğum, gel bu taraftan gitmeyelim mesela, biz zaten şu taraftan gidelim artık. Ben oradan gitmek istemiyorum artık. Oradan gitmişiz zaten. Orada kale kale çıkmayacağını öğrendim zaten. Arkadaşlar onunla biz bu taraftan gideceğiz. Ee, bu sefer e, Bİldiğimiz Survival'ın sezon finalini vereceğiz ama video ödül vereceğiz tabii ki de. <laughs> Onunla da şey ne yapacağız? Video kafasını düşmeye çalışacağız değil mi Onurcuğum?
hı hı.
Arkadaşlar vallahi End listemiz hiç yok yani. End deyince biliyorum oyun bitiyor ama biz Wither'la bitireceğiz yani Wither'la. O üç kafayı ödül sezon finalini vereceğiz. Bu sefer sezon finali ne zaman gelir onu da bilmiyorum yani, kafa düşürmeye çalıştığımız kadar değil mi yani? Bu sefer kale Wither Skeleton'da duruyor muydu Onurcuğum? Duruyordu değil mi yani? Dururlar yani sonuçta orada duranlar. Şey bu sefer Enderman var galiba. Pardon, o bizim portalmış. Ben de Enderman sandım karşıdaki şeyi. <laughs> Ay yandım. Şuraya arkadaşlar düşelim ve elmamı şöyle yiyelim, şöyle ekmek yiyelim. Zaten elma yesim hiç gelmiyor yani. Elmayı yerim de elma yemeği yemeyelim şimdi. Elmamız boşa gitmesin yani.
<clears throat> Şuradan karşı ışınlayayım.
Abdullah beni yanlışına.
Ee, dur Onurcuğum, şöyle bir karşı içeyim, öyle ışınlayacağım. Hemen arkadaşlar şu Onur'u izleyelim, yanımıza ışınlayalım. Arkadaşlar vallahi bilmiyorum hangi yoldan gitti Onur, hiç farkında değilim. Bu sefer Onur Reis'i diyorum, domuz adamla vurmasan satılar diyorum. Onur Reis de domuz adamların bir tanesini öldürdü zaten.
O ne?
Hayaletine şey atıyor.
Lan lan lan. Bana atıyorsun sen. Aa. Lan ben bunu nasıl?
Ya abi vuramadım ya.
Üstüne mi tıklayacağız bir de şunların?
Abi hiç vuramadım lan, bir kere bile vuramadım hayaleti. Dur vuracağım. Öldü.
Geri geri, geri çevirebiliyoruz.
Aa bak. Öl çıktı şeyin içinden. Hayda, onlar bunu hala sinir geçmemiş arkadaşlar. Onlar hala saldırmaya devam ediyor onlar. Lan bana vuruyorlar.
E yürü git.
Bana vuruyorlar.
Onun. Ya bunlar ne? Bir de koş hiç arkana bakma.
E benim ya ordu geliyor anasını sattım kaç kaç amına. Adamlar ordu geliyor, ordu geliyor, ordu geliyor.
<laughs>
Ordu geliyor, kaç aman ordu geliyor oradan valla. Ay Onur Reis arkasından şu an ordu geliyor. Onur Reis'i vallahi kesmek için ordu kovalıyor Onur'u. <laughs> Allah. <clears throat> Tamam artık bizi bulamazlar herhalde. Ona odanın arkasında kaldı onlar. Artık bizi göremezler. Aa,
Dur bir dur bekle bekle bekle. Ananı avradı. Dur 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 çabuk bekle.
Allah.
Bekle bekle. Bekle bekle.
Kesin bir şey kırıldı herhalde.
Bir dur yanıma gel.
Ne yapıyorsun oğlum?
Gel yanıma. Ya ya gel yanıma dedim. Bin bin.
Tövbe. Hay oğlum ya.
La bin bin sen bir bin. La bir di. Bak.
Arkadaşlar ne yapacak acaba, merak ettim hakikaten. Anasını gözünü.
Bak hasar yeme.
Eden bizi aşağıdan aşağı indirip biz şimdi ne yapacağız? Allah Allah. Heh.
Kale mi lan o?
Ne kalesi Allah'ım, yok. Kale değil ki. Ay önünde kale zannediyor. Kale yok oğlum buralarda. Kale göremiyoruz daha. Kale nerede bilmiyoruz ki oğlum. Kale nerede onu bilsek.
Bir de nedir de elmas çıkması yok mu? <laughs>
Hayır zaten nedir nereye elmas çıktığı görünmüş.
Ya ben de diyorum işte çıkması yok mu yani? <laughs>
Hayır ona hayatta çıkmaz. <laughs> Hayatta nedir elmas çıkmaz ben sana diyeyim.
Allah karnım acıktı, ekmeğim de bitti, ne yapacağım?
Bende bir tane ekmek var, onu veremem valla. <laughs>
Ulan ne cimri adamsın lan.
Normalde ben daha çıkacağım sonuçta. <laughs>
Gel şuradan da aşağı inek gel.
Ya buraya ne? <laughs>
Tamam ben yapayım. Bin.
Evet yine onur keşfi. Ona orada lav yoksa inşallah. Lav yok dedim, hakikaten lav yokmuş.
Ateş yanıyor lan. Hayır, ateş cehennem gibi ateş yanıyor her yerde.
Al- Altın elmayı yesem mi diye düşünüyorum.
Ya yok artık. <laughs> Ye o zaman. Ben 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 sana bir tane daha veririm. <laughs>
Emin misin?
He. Eminim. Koşamıyorum, koşamıyorum, koşamıyorum ya. Abiciğim neredeyiz ya? Biz neredeyiz biz? Buraya aşağı inmenin bir yolu var mı? Var. Var. Böyle.
Wither Allah belanı vermesin Wither.
Arkana bakma, arkana.
Arkana bak.
Arkana bakma diyecektim. Arkana bakma dedim. Zaten sesinden belli. Onu sikeyim. Biz ne diyeceğiz? Lan yürü git.
Ben saldırıyorum domuz adamlara.
Of, sette attım. Abi bunlar benim işime yemesin, ben gidiyorum. <laughs> Oh, onlar ne güzel çatı tutup valla ona gidiyorlar. Onlara valla sanatı yiyor onlar. Onur şunları al. <laughs> Onur şu blokları al, benim gibi yukarı çık. Valla onun arkasında ordu geliyor valla. Ben bile bir şey yapmıyorum. <laughs> Onun arkasında ordu geliyor. Manyak.
Ananın.
Manyak yine ya.
La dur yapma. Yapma. Ya yapma dedim sana, yapma.
Ha niye aşağı atlıyorsun?
La yapma dedim işte, bilerek yapma dedim. Tekrar ışınla beni de bekle Nether'a geleyim de.
Işınlayamam. Hayal beni havada vurdu. Hadi lan bana ateş topu attı havadan.
<laughs> Ben yeni bir ne- şey demir zırh yapmam lazım.
Abi arkadaşlar yeme hayalet resmen köpek gibi saldırdı bize ya. Bende bayağı kemik var ya. Ben bu kemikleri harcayacağım. Köpeğe, köpeğe harcamayacağım. Ben bilmiyorum, sen Nether'a gideceğiz herhalde. Nether'a gitmeden olmaz öyle. Evet şu tarlayı hızlıca sömürelim.
Şimdi şu samanların hepsini e, ekmeğe çevirelim. Şöyle yedi tane ekmek etti ya. sekiz tane ekmek oldu. dörde dört bölüşelim onu oraya size.
Hadi gidelim tekrardan Nether'a.
Ya arkadaşlar gaz, gaz beni havada vurması daha iyi de gaz beni havada vurdu ya. Ya abi ya ben vallahi orayı da siteden yok. Ben şuradaki yoldan devam edeceğim. Neyse sen burayı topları mı kırdın?
Yo.
Yani burayı topları kırmışsın sen belli.
Lan.
Sağ bir düşmeye çalıştı. Arkadaşlar görüyor musun? Bakın beni düşürüp öldürecekti vallahi. Altındaki şeyi kırdı.
Lan hayır hayır yanlışlıkla oldu.
Buna böyle upuzun bir yol çizmişim ya. Ne biçim şeyse upuzun bir yol çizmişim ya. Anam. Ay. Atlayacağım lan oraya. Allah Allah. Oraya da atlayamıyorum. Nasıl atlayacağım ben buraya buraya?
Bilir bana baksana bir.
Adam zombi beni oraya sıkıştırmış.
Hadi gelemiyor mu moruk? Gelsene.
<laughs> Zombi beni moruk diyor.
Seni gidi domuz.
Oğlum onların domuz piki lan. Domuz yani. <laughs> Ya da domuz adam daha doğrusu. Türkçesi domuz adam. <laughs>
Bunlar altın seviyor mu?
Hayır.
Şimdi size de gelemez.
Ne oldu? Altın mı verecekti on?
Bilir bilir. Ney?
Ne oldu? Altın mı verecektin? Ticaret mi verecektin onunla? <laughs> Anladım.
Oğlum onlar piglin değil ki. Nasıl, niye vereyim altın?
Onlar zaten, onlar zaten normal piglin değil zaten. Onlar zaten normal piglin değil ki. Normal piglin olsaydı belki verirdi. Ama piglin olmadığı için veremiyoruz. Of ben nereye?
Beni bir yanına ışınlasana ya. Yine ben kayboldum.
Ben nereye gittim ta? Of ben nereye gittim ta? Ben ta buraya da geldim. Ananı!
Gel. Burası tam bizlik.
Ya yine easy geliyor arada. Uy, aramda pitler varmış. Zımız adamlar varmış burada. Burada zımız adam var. Ben gidiyorum aşağı. Ay ruhum çok yavaş. Ah! Artık kim orada bir pitli bekliyormuş. Allah seni bir seni pitliye vurdu ya.
Abo direkt beni hedef alıyorlar.
Heh sen onu koy, ben sana size ben sana ben sizi vurmadım. Git, git Onur'a vur. Onur yaptı. He. Vallahi abi kime vurursa ona dalarlar yani. Sen vurun sana dalacaklar.
<laughs> Çabuk lan çabuk.
Arkamızı öyle kapatma. Şimdi kapat. Şimdi kapat arkamızı. Şimdi kapat. Geliyorlar. Tamam artık gelemezler.
Yürü. Moruklar sizi.
Aa kaleyi buldum.
Oha! Şansa bak lan.
<laughs> Onlar da çıkacağını düşünüyor hatta. Oğlum. Bro yok mu sende? Burayı kırmak zorundayız. Çünkü buranın başka bir işi yok. Aha çıktım ben. Gel buradan çıkabiliyorsun. Zaten kale la. Selam. Evet arkadaşlar geldik kulemize. Burada bir de skeleton dünyanın sesi geldi. Burada her an bir de skeleton olabilir. Ee...
Aa buradalar buradalar zaten. Bir de senin kardeşlerin burada lan.
Abi eski...
Onu bunlar çok bunlar çok vurur lan.
Abi biraz zehirliyor bunlar. Zehirleme... Abi abi reis.
Yem ha bunlar bir de zehir.
Gel buraya buraya. Gel buraya. Seni keseceğim lan. Aa çubuk çıktı. Gel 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 yukarı çıkacağız gel. Anam şimdi sen yukarı sakın sakın pitlim var pitlim var. Domuz adam burada. Ne diyeceğiz? Siyah iskeletlerden görürsen yine de kes yani. Aha şurada varmış ya yukarıda iki tane siyah iskelet var. Bir tanesi benim bir tanesi senin gel. Gel. Ben şunu kesiyorum aşağı sen de diğerini kes. Onu kes yandan sallıyor yandan sallıyor sen de kes. Ağzımını kırarım lan.
Aa zehir attı. Zehir attı zehir attı.
Ha canı gidiyor onların. Gel içeri gidelim, gel içeri gidelim, gel, gel içeri gidelim. Yine buranın kulenin tepesine çıkılıyor. Ee, burada bir magma küpümüz var. Küçük bir magma küpü var.
Bak, arkada Discord'un olmasına rağmen hala yüz yirmi yüz otuz F P S alıyorum. Çok iyi.
Ya oğlum burası yol yokmuş burada daha fazla. Anam. Şöyle hemen aşağı inelim. Sen niye bir, bir aşağı atlıyorsun la? Canın gidiyor farkı yok adamın ya.
Ya bir şey olmaz.
Ya bir şey olmasın göstermesin. <laughs>
Kanka bunu kırmayak.
Kırmıyor zaten oğlum. Sen buraya beklesene.
Spawn olursa
Ben şu serisi sesi biliyorum. Şurada bir tane seri görmüştüm.
tam spawn olursa öldürürüm ben bunları.
Lan iki tane bir skeleton varmış la burada. Aha zehri verdi bana ya. Zehirlendim. Sen kimsin lan bana vuruyorsun ha? Reis. Öküzle yumruk attı, yumruk atıyor bir de. Ona göre zehirli mantarlardan buldum, toplayayım mı? Zehirli mantarları da alayım.
Bilmem.
İçecek içeriz, içecek, içecek, içecek yeriz. Kase bende. Chest buldum lan, chest'i alayım mı chest'i?
Ne var ki içinde?
Oha, içinde üç tane elmas çıktı. Elmas çıktı içinde. Abi bir de skeleton sesi geliyor da çok turtuyorum. Lan! Hortum lan köşedeymiş. İki yüz. Geber lan. Rukumu topla, rukumu topla.
Bunların kumunu mu toplayacağız?
He, büyüteceğiz ya bunları da. Bunu da tarla yaparız. İş görür. Ay benim eski server görseniz şaşırırsınız. Çok güzel bir... Aa burada şey var. Altın zırh çıktı. Aha iki tane elmas eğer çıktı bir tane. Şu yeri alacağım ya. At bulurum belki. Dıdı dıdı gezerim. <laughs> At zırhını alayım mı? Sen giyersin belki. Şey diyorum yani bu sefer harbiden hani, hani öyle hemen giy demiyorum yani. Ya şunu atıyorum ben, taş kılıç çıktı, taş kılıcı alsım yok. Yani nasıl kullanasım yok. Gelmeyen orası boşluk boşluk. Ondan sonra full boşluk yani. Oradan gidiş yolu yok. Abi bana ne çok taş kılıç geliyor ya, şu taş kılıcı at Allah'ına, taş kılıcı falan istemiyorum. Yok, kuleden yukarı çıkalım. Böyle bir yer var. Chest var önümüzde yine. Ne var bunun içinde? Altın var, eğer var. Gel bu yeri de sen al. Az zırhı var, gel buradaki az zırhını da sen al. At bulursun, üzerine takarsın. Atın biraz havalı gözükür yani. Ne bileyim. Of yemek yok ya. Yemek yok. Crafting var mı sende crafting?
Evet.
Koysana. Çorba yapayım çorba. Eyvallah.
Çorba yaptım. İçeceğim ben bu çorbayı. Acıktım çünkü. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun oğlum, içime niye giriyorsun? Doğrusu oğlum söylesene. Konuşsana Allah Allah.
Çorba.
Aptal ya. <laughs> Oğlum mantarım çok fazla yok ki. Ama sen dokmuşsun, bana ver lan onu. Ben daha açım.
Evet dokun ben, al al.
Oğlum bir, bir tane şeyim boş zaten, canım dolmuyor. Eyvallah. Neyse bulursa bir tane daha yaparız ya. Burada bir sürü vardı daha mantarlardan. Bunlardan daha bir sürü vardır. Gel şuraya gidelim ya. Biz de biz buraya yoldan gitmedik mi zaten? Blaze de şurada değil miydi?
Ya ananın.
Aha Blaze vurmuş. Arada bir sürü Blaze var. Sizde Skeleton var. Bir de Skeleton var. Ananı sikeyim ağzı, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ölüyorum. Ölüyorum. Tamam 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 tamam. Burayı güvendeyim. Ciddi yaktı beni.
Bir de canın canım kalmadı, yemeğim de yok. Ne yapacağım ben?
Anam okum bitti. Dur. Dur son bir Blaze kaldı. Onu öldürsem eğer sen yaşayabilirsin. Tamam gel gel, Blaze'in hepsi öldü gel. Çıkabilirsin oradan.
İki canım kaldı ya.
Bir de Skeleton var, sen gelme dur. Öldü.
Bu velet ne yapıyor lan burada?
Onun en küçük yavrusu.
Anam. Bir Blaze daha spawn oldu.
Gel gel buraya doğru kaç. Gel, gel, beni takip beni görüyorsun ya, buraya doğru kaç. Bak kale bak buradan daha devam ediyor, görüyor musun? Aşağı inmeye bir yol var bak. Kale buradan devam ediyormuş. Onu
<laughs> Yapacağın işe sıçayım gider.
Vallahi orayı bilmiyordum var ya onun. Neyse arkadaşlar, Nether Kalesi'ni bulduk. Bence daha fazla oyalanmaya yok değil mi Onurcuğum? Zaten video yirmi bir dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bunu arkadaşlar bunu da edip Nether Kalesi'ni bulduk. Blaze kestik. Skeleton kestik. Bence güzeldi yani. Ne dersin Onurcuğum sence?
Güzeldi evet.
Neyse, kendinize iyi bakın. Beğenirseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.